Merhabalar, Sevinçle Kal kanalıma sevgili izleyenlere. Bugün size kısacık, küçücük ama çok önemli bir video paylaşacağım. Daha önceki videolarımda sürpriz evlilik teklifi aldığımı, sözlendiğimi, nişanlandığımı, evlendiğimi, şimdi balayında olduğumu söylemiştim. Bu video tek taşıyla bana evlenme teklifini yaptıktan sonra canım arkadaşım Ferah Gülten, kardeşim gibidir, çok seviyorum kendisini. Benim için de çok güzel dualar olmuştu. O bana demişti ki, ay kız gittiğimiz yerden işte böyle fotoğraflar at bana bilgi ver, nasıl bir yere gideceksiniz falan filan demişti. Ben de ona fotoğraflar çekmek yerine o zamanki partnerimle, şu anki eşimle birlikte küçük bir video çektik. Hem ortamı biraz anlattım, hem evlenme teklifini biraz anlatmıştım. Sizinle o videoyu paylaşmak istedim. Arkadaşıma duaları için sonsuz teşekkürler. Bu arada videomda da bahsediyorum. Geçen yıl kaybettiğim çok çok sevgili arkadaşım, kardeşim Nuray Çelik, Allah rahmet eylesin. Hasta yatağında bana çok çok dualar etmişti. Allah seni yalnız bırakmasın. Seni hak eden biriyle çok mutlu ol diye. Onun dualarının sayesinde ve bizi tanıştıran Semiha yeğenimiz, eşimin yeğeni Semiha Yazar sayesinde şu an çok mutlu günlere adım attık diyelim. Onun için onlara hem bir teşekkürüm olsun diye hem de bunu ölümsüzleştirmek için birazdan izleyeceğiniz o küçücük videoda çok sevgili arkadaşım Ferah Gülten'e 5 dakika önce ilk akşam yemeğinde evlenme teklifi almış, onu kabul etmiş, çok heyecanlanmış bir bayanın çok samimi içten duygularını bulacaksınız. Seyredin diyorum.
<laughs>
Arkadaşım, <laughs> canım Ferah'ım, sen fotoğraf çek demiştin, daha güzelini yapıyoruz. Hemen böyle yanımda tanıştırayım. Engin'in karşında da Ferah arkadaşım. Çok güzel, çok güzel bir akşam. Kemanlar eşliğinde tek taşımı <laughs> Engin'in baktı. Güzel bir evlenme teklifi. Güzel bir evlenme teklifi hediyesi. Güzel bir ay dönümü. 24 Temmuz, 24 Haziran'da telefonlaşmıştık. Hiç bugün ilk ayımız. Ve seni çok seviyorum. <laughs> Çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Seni çok seviyorum. Engin, sen ne diyeceksin?
Teşekkürler.
Şurada arkadaşıma iki çift laf etsene.
Mutluluğumuza bir gün sizi de bekleriz. Mutlu olmak herkesin hakkı. Biz de onu gönlümüzce bu akşam keyfimizle, yüreğimizle yaşamak istiyoruz.
İnşallah tanışırız. Tanımadığım halde sizi duydum. Yürekten teşekkür ederim size de. Sevinç Hanım'a olan arkadaşlığınızdan dolayı özellikle. Arkadaş herkes olamaz, herkes dost olamaz. Onun için öncelikle size bunlar için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Arkadaşım hemen şöyle döndürerekten sonra güzel masamızı şöyle güzel ışıklarımız şöyle döndürüyorum. Her şeyi görmüş gibi oldun.
Alalım bir de.
Evet, hemen şöyle canım arkadaşım. Çok dua ettim biliyorsun. Sen de benim için çok dua ettin. Dün konuştuk. Dedin ki ben hastayım. Duam kabul olur. Senin için çok dua ediyorum diye. Allah rahmet etsin Nuray'cığım da bana çok dua etmişti. Dedi ki inşallah Allah karşına öyle bir insan çıkarsın ki çok mutlu ol hayatının sonuna kadar. Hiç yalnız kalma, hiç kimseye muhtaç olma diye çok dua etmişti. Sen de biliyorum çok ediyorsun. Ve canım arkadaşım inşallah dualarımız kabul oldu diyorum. Engin evlenme teklifinde güzel bir şey, güzel bir şey konuştuk, güzel bir şey sordu. Sonsuza kadar dedi. Ben de evet dedim. İnşallah sevdiklerimizle birlikte sonsuza kadar sürsün diyelim. Seni çok seviyorum.
Geçmişe inat, geçmişe inat.
Geçmişe inat. Evet.
Geleceğe yelken açalım.
<laughs> Zaten o evlenme teklifinde ayağa kalktı.
Benimle evlenir misin?
Kemancılar birden girdi. Ne söyledi hiç hatırlamıyorum. <laughs> Kesinlikle hatırlamıyorum. Ama videoyu atacak görevli arkadaşlar zaten paylaşacağım. Seni çok seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Benim de dualarım seninle. Bir an önce iyileş. Beraber yine. <laughs> Anladın sen. <laughs> Canım arkadaşım haftaya geleceğiz. Nişan yüzüklerimizi alıp da ertesi gün adaya gitmek için o akşam yine sana geleceğim.
Gelmeye çalışacağız.
Tabii ki kısmetse. Yine gelmeye çalışacağız. Sana geleceğim. Seni çok özledim. Seni çok öpüyorum. Seni çok seviyorum. Varacağım sana dedim dedim almadın. Yani işte atı alan Üsküdar'ı geçti, yapacak bir şey yok. <laughs> Seni seviyorum kadın. Hoşça kal.